Yapabilir mi vücuda?
Şimdi Menderes'in rahatsızlığı aslında tamamen sigaraya bağımlı bir tıkayıcı damar hastalığı. Vücudun damarlarında bir tıkanıklık oluyor ve o damarın beslediği alanlar beslenemeyince de gangren oluyor ve gangren olmuş o bölümleri almak zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Tabii Menderes'i yaklaşık 7-8 yıldır takip ediyoruz ve dönem dönem işte önce ayaklarından başladı, bir bölüm aldık. Geçici olarak sigarayı bıraktı ama sonra tekrar başladı. Bu sefer diğer bacağını aldık. Ve yavaş yavaş ellerine, parmaklarına şeklinde yayıldı. Tabii genel olarak hayatını kurtarabilmek amacıyla bir takım organlarından feragat ediyor. Çünkü eğer o gangren ortamı tüm vücuduna yayılsa hayatını da yaşayamayacak. Maalesef
Kangren nikotin yüzünden oldu yani.
evet, tamamen damarlarının tıkanmasının nedeni sigara yüzünden.
Günde kaç paket sigara içiyordunuz?
Bir paket.
Bir paket. Peki eşiniz bu durumda hiç sizi uyarmadı mı? Aileniz, yakınlarınız yani hani bak bacağından oldun diye
Uyardılar, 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 uyardılar. Ama işte nasıl bir illetse bırakamadım.
bir türlü bırakamadınız.
Bırakamadım.
Şu an içiyor musunuz?
Yok.
Ancak şimdi bıraktınız.
Evet.
Ama eşiniz sizi terk etmiş.
Bırakamadım. Tamamen bırakamadım. Evet.
Niye terk etti sizi?
Sigara yüzünden. Başka bir şey yok yani.
Şu an nasıl yaşıyorsunuz? Neyle geçiniyorsunuz?
Şu anda işte tezgah açıyorum. Olta tezgah açıyorum. Eş dostun yardımıyla geçiniyorum. Başka bir şey yok yani.
Yardımlarla geçiniyorsunuz.
Evet.
Çocuğunuzu görebiliyor musunuz?
Yazın. Yazları görebiliyorum.
Her insan da yapabilir mi bunu?
Tabii aslında her sigara içen bu şekilde sonuçlanacak diye de bir şey yok. Sigara birçok hastalığın risk faktörleri arasında birinci sırada. Kalp hastalıklarının, işte bu şekilde damar hastalıklarının özde temelde Menderes Bey'in bir damar rahatsızlığı olduğu için ve damar rahatsızlığı da sigarayla çok bağlantılı olduğu için sigara içmemesi gerekirdi. Ama biz hastaneye yatırdığımız dönemde dahi maalesef kaçak kaçak sigara içtiğini hastanede dahi fark ettik ve engel olamadık. Gerçi bir ameliyat sonrası onun bir ders alıyor ve bir süre için bırakıyor. Her şey iyi güzel olunca tekrar başlıyordu ve maalesef başka bölümler
Şu an hangi organları zarar görmüş vaziyette peki?
kaybına. Her iki bacak zarar gördü. Sağ bacak neredeyse kalçaya kadar alındı, evet.
Kesildi.
Sol bacak diz üstünden alındı. El parmaklarından da bir iki parmağımız kaldı. Diğer parmaklar da alındı. Şu anda bir ciddi problemi yok.
Hı hı.
Ama tabii hayatı çok zorlaştı. Eve giriş çıkışı,
Size yardım eden birisi yok mu evde?
Yok.
Nasıl peki hayatınızı devam ettirebiliyorsunuz?
Arkadaşlarım yardım ediyor.
Hı hı.
mahallenin çocukları.
İşte evde mahallenin çocukları, evde kendi işimi hallediyorum zaten.
Hı hı.
Kendi işlerimi, her şeyimi yapıyorum.
Hı hı.
Menderes bu haliyle hayatında kendisi kazanıyor. Boğaz'da bir olta tezgahı var. Orada olta satıyor.
Olta satıyor.
İşte olta yemleri satıyor, malzemeleri satıyor ve tek başına kendi kendine hayatını devam ettiriyor.
Evet.
Eve gidiş çıkışı sırasında da mahalle çocukları, etraf komşular yardım ediyor. Ve bu şekilde hayat devam ediyor.
Peki keşke içmeseydim dediğiniz.
Keşke içmeseydim. Kafama kurşun sıksaydım da içmeseydim. Çok pişmanım.
Ne diyorsunuz sigara yasağı ile ilgili?
Çok memnun oldum ben. Çok iyi bir şey. Millet gülüyor kahveye. Yani bir sigara ellerinde, kağıt ellerinde, çay bardakları yanlarında akşama kadar.
Diyorlar ki bizler yasaksız akıllanamayacağız galiba.
Evet, doğru söylüyorlar.
Siz öyle düşünüyor musunuz?
Doğru, doğru söylüyorlar. Yasak en güzeli yasak.
Ama yasak da her zaman cezbeden bir şeydir. İnsanın yasağa delmek için uğraşırız değil mi?
Niye? Şimdi bir insan bir kere cezadır, iki kere ceza, üçüncü de aklı başına gelir.
Etrafınızdaki uyarıyor musunuz insanları?
Herkesi.
Size soruyorlar mı neden bu hale geldin? Anlatıyor musunuz hikayenizi?
Herkese anlatıyorum tabii. Belki korkar birisi daha içmez yani. Engel olurum diye.
Sigaranın kendisi aslında zaten bir ceza içenlere.
Ceza, evet, evet.
Tabii üstüne kocaman öldürür yazıyor artık hani.
Evet. Kapalı bir ortamda içince diğer içmeyen insanları da cezalandırıyorsunuz. Olayla hiç alakası olmayan diğer insanlar da cezalandırılmış oluyor.
Evet, olmayanlar da
Oğlunuz ne diyor peki bütün bu yaşadıkları?
üzülüyor.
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 Beraber bir hayaliniz var mı oğlunuzla?
İlla ki var ya, yaşamak, eğer yaşarsam, Allah bana uzun ömür verirse ben oğlumla yaşamak istiyorum okulundan sonra. Çünkü bir tek varlığım o var.
Onun için.
Evet, yaşamak istiyorum yani.
Çok teşekkür ediyoruz güzel bir güne katıldığınız için Menderes Bey, hikayenizi bizimle paylaştığınız için.
Bir şey değil.
Buradan son ne söylemek istersiniz siz?
Sigara içmesinler. İçmeyin. Yani o sizi yöneteceğinize siz onu yönetin. İçmeyin sigara. İçilmesin.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, kısa bir reklam aramız var. Yine birazdan Ece Hattat bizimle birlikte olacak. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi bizimle paylaşmanızı istiyoruz. Sigara konusundaki fikirlerinizi, sigaranın yarattığı bütün zararları gördünüz. Sigara yasağı ile ilgili düşüncelerinizi lütfen bizimle paylaşın. Yapacağınız şey 10.21'e yorum yazmak, fikrinizi yazmak ve bize göndermek. Kısa bir reklam arasından sonra yine karşınızda olacağız.